Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Giresun kariyerimizle devam ediyoruz. Geçen e, videoda e, biraz böyle kötü sonuçlar aldık. E, Ligi beşinci sıraya kadar geriledik. Şimdi e, tekrardan üst sıralara yükselmek istiyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk maçımız Adana Demirspor deplasmanı olacak. Bakalım Adana Demirspor deplasmanından galip gelebilecek miyiz? Hep birlikte görelim bakalım. Heh, şimdi geldi. Ve gol yedik. Dejan Vokic bir sıfır öne geçtiler. Maç. Baluta verdi. Van Sevc yok. Bjarnason. Assombalonga. Vokic yine attı öyle ya. Chiquinho, Umut Nayır. Umut Nayır direkten döndü. Of, Umut Nayır nasıl kaçırırsın pozisyonu? Umut tekrar kaçtı. Bjarnason. Vokic. Volley üç oldu. üç sıfır yendik. Yeniliyoruz. Maalesef hiç oynamadık. Umarım bir sonraki maçlar daha iyi oynarız diyelim. Yine kötü gidişatımız devam ediyor ne yazık ki. Böyle gidersek vallahi zirveden epey uzaklaşacağız gibi. Evet, ikinci maçımız Kayserispor maçıyla devam ediyoruz. Ee, bu sefer Eren Aydın'ı ilk defa kullanacağız. Bakalım Eren Aydın nasıl bir performans sergileyecek maçında. Kendisine bu şansı tanıyacağız. Evet, ilk yarı başlıyor. Eren, Eren Hoseyni son anda çıkardı. Eren ilk dakikalarda gol bulacaktı az daha. Oliver. Mane. Severin Dos Santos. Eren. Eren, Eren, Eren. Ne yaptın Eren? Ivanovic, Dos Santos, Ivanovic, Baluta, Chiquinho, Penetra, Nuno Santos, Ivanovic, Baluta, Chiquinho. Günahı kurtardı. Hatamız devam edecek. Chiquinho, Penetra'dan seken top dışarıda.
Eren. Nuno Santos. Pası Jorge ve gol. Fakat offside mi değil mi bilmiyoruz. Hakem offside'ı vermedi. Gol verdi. Gol verdi. Birbiriyle paslaşıyor. Hemen ne? Durgam İsmail. Nuno Santos. Nuno Santos. Top dışarıda çıktı. Atağımız devam edecek. Çıkıyor. Çok yere indirdi. Çıkıyor. Penetra. Penaltı ver, yok, vermedi penaltıyı. Bir an penaltı verdi sandım ama vermedi. Emrah. Mehmet Yam golü oluyor. Golü de verdi. bir bir oldu. Jorge. Furkan. Pası Nuno Santos. Furkan. Furkan. Orta. Jorge ve gol. Ion Jorge tekrar gol atıyor. iki bir yapıyor. Yine topun başında Eren. Eren pası veriyor. Nuno Santos. Muhammed. Hamido. Eren Aydın vurdu, gol. Eren Aydın üç bir yapıyor. Dakika seksen beş, üç bir oldu. İyi bir sonuçtu. Evet, sonunda üç puan alabildik. Evet, üç puan aldık ve üçüncü sıradayız şimdi. Evet, şimdi de Konya deplasmanındayız. Bakalım Konya deplasmanından galip gelebilecek miyiz? Haydi bakalım başlayalım. Maçı başlayan taraf Konya oluyor. Empoko çok yerinde hamle. Rahmanovic, Mert, Skubic, Kerim, Empoko, Empoko direkten döndü. Okay. O penaltı, penaltı. Yüzde yüz penaltı. Yüzde bin penaltı. Ha, penaltı. Bakalım kim atacak? Ademilson mu? Ademilson atıyor ve Ademilson'la bir sıfır öne geçiyor Giresunspor. Ademilson. Balota, Ademilson, Jorge, Nuno Santos. Top dışarıda. Empoko, Rahmanovic, Chiquinho, Skubic, yapma be. Chiquinho, direkten döndü top. Ivanovic, Chiquinho, Ademilson, Jorge, top dışarıda Skubic. Dışarıda fırlattı Chiquinho, Penetra, top dışarıda.
İlk yarı bir sıfır Ademilson penaltısıyla bitti diyebiliriz. Abdülkerim, Opari, Jorge pası veriyor. Ademilson iki sıfır. iki sıfır oldu. Mert. Jorge Ademilson, Sehic. Hamilton. Hamilton, Mert. Yara. Nuno Santos. Penetra. Devam devam edecek. Furkan. Furkan. Nuno Santos. Tekrar Furkan. Orta Jorge. Top dışarıda. Evet, maçı iki sıfır kazanıyoruz burada. Güzel. İyi galibiyet aldınız. Tebrik ediyorum sizlere. Evet, bir üç puan daha almış bulunmaktayız. Şimdi de Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Zirve yarışı için çok önemli bir maç. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Osayi, Valencia, Dos Santos, Ivanovic, Chiquinho, Penetra, Durgam İsmail, Kimice, Penetra, Kimmice, Nuno Santos, pası güzel. Ademilson vurdu, gol! Ademilson bir sıfır öne geçiyor. Altay'dan büyük bir hata ve Ademilson Fener, Fenerbahçe'yi bir sıfır yeniyor. Chiquinho. Chiquinho. Chiquinho Altay. Ivanovic. Tisserand. Oo, Ademilson tekrar bir gol atıyor. İkinci gol. Altay üst üste hatalar yapıyor. Ivanovic. Hamido. Ademilson. Evet. Fenerbahçe'yi iki sıfır yeniyoruz. İki golde de Altay'ın hatası çok büyüktü. Ve bu kritik dönemde Altay'ın böyle goller yemesi biraz sıkıntılı Fenerbahçe için. Fakat biz Giresunspor olarak üst sıralara çıkmaya devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki maça geçelim. Şimdi de Kasımpaşa maçıyla devam ediyoruz. Bakalım Kasımpaşa maçı nasıl sonuçlanacak. Chiquinho vurdu, gol.
Eseri kendi kalesine attı. Chiquinho çok iyi. Mane. Diarra. Man Ademilson. Jorge. Nuno Santos Ertuğrul. Chiquinho. Chiquinho kafa direkten döndü. Ivanovic, Chiquinho. Chiquinho Ivanovic, Chiquinho. Baluta. Baluta. Jorge. Dışarıda. Mane. Nuno Santos. Ademilson Ertuğrul. Tekrar Ertuğrul. Mane. Varga. Zizo. Penetra. Jorge. Ademilson. Tekrar Jorge. Mane. Jorge Ertuğrul. Başka. Mane. Jorge. Jorge Ertuğrul. Radinovic. Jorge. Ademilson. Jorge. Pas veriyor Nuno Santos. Ertuğrul. Penetra. Durgun İsmail. Penetra Durgun İsmail. Penetra Durgun İsmail. Penetra Baluta. Her pası çok güzel paslaşmalar ama gol gelecek mi? Geldi. Ademilson iki sıfır yapıyor. Mert. Diarra. Penetra. Sarı çok. Eren'e gelmeden Muhammed. Muhammed vuruyor. Direkten dönüyor top. Muhammed Gümüşkaya kaçırdı. Umut. Çıkıyor. Direkten dönüyor. Zeki Yavru. O da sakatlıktan dönmüştü. Derken pozisyon kaçtı az önce. iki sıfırda yine bir iki sıfırlık bir galibiyet daha alıyoruz. Zirve yarışında emin adımlarla ilerliyoruz. Günün son maçı Yeni Malatya maçıyla devam ediyoruz. Bakalım maçtan galip alabilecek miyiz? Milli aradan sonraki süreç bayağı bize yaradı diyebiliriz. Chiquinho kaçırdı. Tekrar Chiquinho köşe vuruşu kullanacak. Chiquinho bu sefer yine Abdülhamet kurtarıyor. Diarra, Hamido orta, Penetra atamadı. Chiquinho, Penetra atamadı be.
Jorge burada golü buluyor Jorge. Fakat hakem golü verecek mi? Veremedi. Verse şaşardım zaten. Hala beraber. Hala sıfır sıfır. Lasme. Yedik bu sefer golü. Hamido Penetra. Tekrar Hamido. İşte bu. Diarra son dakika golüyle bir bir beraberliğe getiriyor Diarra. Evet. Son dakika bir puanı kurtardık. Gönül isterdik ki galip gelelim ama galip de gelemeyebilirdik. Çünkü golü son dakikada bulduğumuz için hemen maçı kaybedebilirdik de. Ve bu maçla birlikte videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenip ka- kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.